Benim sunumum e, çocuk verilerinin işlenmesinde açık rızanın alınması. E, zaten önceki sunumlarda da yer yer ortak konulara değinildi. E, çünkü açık rıza e, aydınlatma yükümlülüğüyle de bazı durumlarda iç içe geçebilmekte ve e, birbirine karışmakta hatta konu itibariyle. O yüzden ben de bazı durumlarda önceki e, konuları tekrar edeceğim e, kısaca. Çok pardon. Heh. Şimdi genel olarak bir bakmak istiyorum aslında. Benim anlatacağım konunun e, genel çerçevenin neresinde durduğunu e, bakmak istiyorum. E, kişisel verilerin işlenmesi sürecinde e, bilindiği üzere önce bir kişisel veri işleme dayanağımızın, e, işleme şartımızın bulunması gerekiyor. E, açık rıza da bu şartların içerisinde yer alıyor. E, kişisel veri işleme şartımız varsa e, veri sorumlusu olarak harekete geçebiliyoruz ve e, aydınlatma yükümlülüğünü yerine getirmemiz gerekiyor bir sonraki e, basamakta. Aydınlatmayı da sağladıktan sonra temel ilkelere uygun olarak ve veri güvenliğini de sağlayarak veri işleme faaliyetini sürdürebiliyoruz. Veri işleme şartlarının içinde nerede peki açık rıza? Kanunun beşinci maddesinde ve altıncı maddesinde e, kişisel verilerin işlenmesi şartları sayılıyor. Ben açık rızayı burada e, ayırdım bunlardan. Hüseyin Hocam da e, biraz önce e, sunumunun sonunda bu konuya değinmiş oldu aslında. E, açık rızayı ben e, temel olarak alıyordum. Sonrasında istisnai olarak diğer veri işleme şartlarına gidilmesi gerektiğini düşünüyordum. Şu an bu görüşüm e, değişmekte e, dedi. Ama biz kurum olarak baştan beridir şöyle e, bir yaklaşım sergiliyoruz. Varsa diğer veri işleme şartlarına gidilmeli. Eğer bunlardan hiçbirisi yoksa açık rıza temini yöntemine gidilmeli diyoruz. Bunun sebebini de e, sunumun ilerleyen aşamalarında açıklayacağım. E, aydınlatma yükümlülüğünden bahsedildi ama e, burada yeniden bakmakta fayda var. Aydınlatma yükümlülüğünün e, asgari unsurları kanunda belirleniyor. E, bu noktada bazı durumlarda aydınlatma yükümlülüğü kapsamında verilen bilgilerle açık rızanın temini bakımından e, yerine getirilmesi gereken bu bilgilendirilmiş rıza şartı e, farklılık arz ediyor. Yani bazı durumlarda yeterli olabiliyor verilen bilgi, aydınlatma kapsamında sunulan bilgi, ama bazı durumlarda açık rıza temini için daha farklı bilgilerin e, ilgili kişiye sunulması gerekiyor. Bu noktada e, bu yükümlülükleri bilmekte de fayda var.